Vanilyalı pandispanya. Malzemeler: 8 yumurta, 5 çorba kaşık un, 11 çorba kaşık toz şeker, yarım çay bardak sıcak su, 1 paket vanilya. Hazırlanışı: 8 yumurtanın sarıları ve beyazları ayrılarak ayrı kaplara alınır. Toz şekerin yarısı beyazların üzerine alınarak mikserle köpürene kadar çırpılır. Kalan toz şeker de sarıların üzerine alınarak köpürtülür. Daha sonra ikisi aynı kaba alınarak bir paket vanilya, ılık su ve un ilave edilerek hamur elde edilir. Hazırlanan pandispanya hamuru kek çemberine alınarak önceden ısıtılmış fırında 180 derecede yaklaşık 40 dakika pişirilir. İçinde kabartma tozu olmayan pufuduk bir pandispanya. Bu pandispanyanın içini ve üzerini çok farklı meyve ve kremalarla zenginleştirebilirsiniz. Biz ara katlarını şekerli su ile ıslattık. Daha sonra erimiş çikolata ve krema karışımı parantez içinde ganaj ve vişne ile ara katları lezzetlendirdik. Evinizde kendi pastanızı pişirmeniz için ilk adım. Pastanızın üzeri için şeker hamurunun ve çiçek süslemelerinin yapımı haftaya devam edecek.